Buraya yapılan karavan kamptan dolayı aslında çok memnunum. Çoğu kamp alanında göremediğimiz su yerleri olsun, elektriğin yakınlığı olsun. Burada bizi çok memnun etti. Kurtboğazı Barajı'nda da yapılan bu hizmetten dolayı teşekkürlerimizi iletiyorum.
Burasını ben daha önceden de bilirim. Burası 20 senedir falan atıl vaziyette. Fakat şu anda çok duygusallaştım gerçekten. Çok güzel. Her türlü hizmet var. Tertemiz, pırıl pırıl. Mansur Başkan'a çok teşekkür ediyorum.